Kanalımdan herkese merhabalar. Kahvaltılığım için bir tatlı kaşığı kadar tereyağını tavamıza alalım. Üzerine de şöyle iki yemek kaşığı olacak kadar sıvı yağ ekleyelim. Yağ eridikten sonra dilimlemiş olduğumuz hellim peynirlerini arkalı önlü kızartalım. Diğer tarafları da kızaran peynirlerimizi tavamızdan alalım. Tavamızı bir peçete yardımıyla temizleyelim. Aynı tavayı kullanmaya devam edeceğim. Dilerseniz diğer başka bir tavada da devam edebilirsiniz. Şöyle temizledikten sonra şimdi yine tavama bir tatlı kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tereyağım eridikten sonra üç dört diş sarımsağı üzerine ekliyorum. Sarımsağın aroması yağa çıkana kadar şöyle iki üç tur karıştırıyorum. Bu arada ocağımın altı kısık. Çünkü tereyağının yanmasını istemiyorum. Onun için ocağınızın altını siz de bu aşamalarda kısık kullanın. Hemen üzerine dört beş tane sivri biber ekliyorum. Halka halka doğramış olduğum domateslerim var. Domateslerimi de şu şekilde tavaya yerleştiriyorum. Domateslerin üzerine bir miktar pul biber serpiyorum. Burada dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tuzunu ekliyorum. Ve şimdi tavamın ağzına bir kapak kapatarak domateslerim yumuşayana kadar pişiriyorum. Domateslerimizi ters düz edelim. Üzerine kızartmış olduğumuz hellim peynirlerini sıralayalım. Tekrardan üzerine bir kapak kapatalım. iki üç dakika daha bu şekilde pişirelim. Ve kahvaltılığım servise hazır. Servise sunmadan önce üzerini taze kekikle e, süslemek istiyorum. Hem lezzet açısından hem de görsellik açısından çok güzel oluyor. Dilerseniz siz kuru kekik de kullanabilirsiniz ya da sevdiğiniz diğer baharatları da ekleyebilirsiniz.
Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hellim peynirleri yapısı gereği çok tuzlu oluyor. E, peynirlerinizi kızartmadan önce bir yarım saat kadar ılık suda bekletirseniz fazla tuzunu almış olursunuz. Daha sonra kahvaltılarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu sayede beni desteklemiş oluyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.